Teklif sahipleri 6361 sayılı yasada bir dizi değişiklik öneriyorlar. Faktoringe ilişkin değişiklik yok, leasinge ilişkin değişiklik yok. Fakat tasarruf finansman sistemini düzenlemek istiyorlar. Tasarruf finans sistemi düzenlenmeli mi? Evet, düzenlenmeli. Denetlenmeli mi? Evet, denetlenmeli. Buna hiç kuşku yok. Tasarruf finans sisteminin düzenlenmesine de denetlenmesine de hiçbir siyasi parti karşı çıkmıyor. Aksine destekliyor. Ancak bu düzenleme yapılırken bir şey unutulmuş. Yerli otomobil üretiyoruz, herkese ev veriyoruz, Maldivler'de herkese tatile gönderiyoruz diyen Jet Fadılların, Kombassanların, Yimpaşların, çiftlik bankların mağdurları ne olacak sorusunun yanıtı maalesef bu teklifte yok. Geçmişe dönük hiçbir düzenleme yer almıyor. Anlaşılan teklif sahipleri ölen ölür, kalan sağlar bizimdir. Biz önümüze bundan sonrasına bakalım diyor. Bu söylenemez mi? Elbette söylenebilir ama bir bütün olarak sorunları çözemez. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Cumhurbaşkanı dün insan hakları eylem Planı'nı açıkladı. Açıklamada 9 tane amaçtan, 11 ilkeden, 50 hedeften, 393 faaliyetten söz ediliyor. Açıklanan amaçlarda sorun var mı? Yok. Açıklanan ilkelerde sorun var mı? Yok. Hadi 1215 Magna Carta'ya kadar gitmeyelim ama 1948 tarihinde kabul edilen Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nden, 1950'de kabul edilen Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nden bu yana temel hak ve özgürlüklerin neler olduğunu herkes biliyor. Arka arkaya bu temel hak ve özgürlüklere ilişkin uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmış olan hakları saydığınızda bir şey yapmış olmuyorsunuz. Çünkü Türkiye bu sözleşmeleri 1948 ve 1950'de zaten kabul etti. Sorun bu uluslararası sözleşmelere uygun bir yönetimin sergilenmemiş olması. Kaldı ki bu hakların tamamı zaten ülkemizde anayasayla güvence altına alınmış durumda. İktidar bu haklara uysun yeter. Gölge etmesin yeter. Bakın daha önce de söyledim. Düşünce ve ifade özgürlüğü var mı? Yok. Örgütlenme özgürlüğü var mı? Yok. Toplantı, gösteri, yürüyüşü hakkı var mı? Yok. Basın özgürlüğü var mı? Yok. Özel hayatın gizliliği var mı? Yok. Konut dokunulmazlığı var mı? Yok. Yargı bağımsızlığı var mı? Yok. Ama temel hak ve özgürlüklerin yok sayılması bilfiil var. Özetle doğruların arka arkaya sıralanması doğru yaptığınız anlamına gelmiyor. Mesele ne söylediğiniz değil, ne yaptığınız. Uganda'nın diktatörü Idi Amin'in bir sözü var. Diyor ki, İstediğinizi söylemekte özgürsünüz. Ama söylediğiniz andan sonrasına karışmam. İktidarın yaptığı tam olarak bu. Bir başka örnek şu. Bir de söylemleriniz neye benziyor? Eşini öldüren kocanın mahkemeye çıkıp ben aslında karımı çok seviyorum demesine benziyor. Ve bunun o kadar çok örneği var ki ben size birkaç tane söyleyeyim. Eşini öldüren zanlı, karımı çok seviyorum. 7 Ekim 2018 Nizip. Eşini 46 yerinden bıçaklayıp öldürdü, canımdan çok seviyordum dedi. 19 Kasım 2019 Konya. Adana'da öldüren koca, karımı çok seviyorum dedi. 17 Ocak 2015. Karısını öldürdü, eşimi çok seviyordum, öldürme niyetim yoktu. 27 Nisan 2018 Antalya. Dolayısıyla arka arkaya doğruları sıraladığınızda bunun bir anlamı yok. Esasen gerçek yaşamda ne yaptığınıza bakılır ve Türkiye'de temel hak ve özgürlükler tıpkı darbe almışçasına askıya alınmış durumda. Bir de şunu söylemezsem içimde kalır. Türkiye Barolar Birliği'nin kayyumunun açıklaması var, evlere şenlik. Kayyum diyorum çünkü 6 aydır gerçekten kayyum. Neden? İktidar barolara seçim yaptırmıyor. Barolar Birliği'nin başkanını kayyum olarak orada tutuyor. Diyor ki bu kayyum, İnsan hakları eylem planı sokaktaki insanımıza, hane halkına dokunuyor. Yıldızları tarif eden bir eylem planı değil. O yıldızlara erişmemizi sağlayacak bir eylem planı. Ciddi bir yol haritası demiş. Ay'a gitmek kesmemiş beyefendiyi. Yıldızlara erişecekmiş. Hem de bu eylem planıyla. Ne diyeyim? Hepinizi saygıyla selamlıyorum.